Cumhuriyet, bir milletin küllerinden doğuşu. 29 Ekim 1923'te Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Anadolu'nun bağımsızlık meşalesini yaktı. Cumhuriyet ilan edildi ve bu topraklar özgürlükle taçlandı. Lozan'da imzalanan barış anlaşmasıyla bu bağımsızlık tüm dünyaya duyuruldu. Lozan'da Türkiye'yi yalnızca bir lider değil, aynı zamanda bir ses temsil etti. Number1 Medya grubunun kurucusu Ali Naci Karacan, Lozan Antlaşması'nda Türk halkının sesi olan tek gazeteciydi. Onun attığı temeller bugün 32 yıllık köklü bir müzik yayını markası olarak varlığını sürdüren Number One Medya grubunun mirasıdır. Bugün Number One Medya grubu Atatürk'ün ilke ve devrimleri ışığında müziğin ve gençliğin sesi olmaya devam ediyor. Cumhuriyetimizin 101. yılında Atatürk ve silah arkadaşlarına duyduğumuz minnetle özgürlük ve bağımsızlık ruhunu yaşatıyoruz. Number One Medya Grubu olarak bu ülkenin bağımsızlık mücadelesini, Cumhuriyetimizin değerlerini ve Atatürk'ün mirasını sonsuza dek gururla taşıyacağız. Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun.